Herkese merhabalar, ben Cemal. Videoma hoş geldiniz. Bugünkü videoda sizlere mikro aktivatör yapmayı göstereceğim. Şöyle bakın. Bu mikro uçaklarda kullanılan servo sistemidir. Çok hafif olması nedeniyle servolar yerine bu aktivatörler kullanılmaktadır. Bunun nasıl yapıldığını şimdi size göstereceğim. Bu parçalanmış hali uçağın. Bundan sonradan bahsederiz. Şimdi öncelikle ilk olarak gereken bir bakır teldir. Bu, bununla bobinaj yapacağız. Bu bakır tel, bilmiyorum görebiliyor musunuz? Çok ince olması gerekiyor ki çünkü çok hafif bir şey yapacağız ve bobinaj halinde olacak. Bu kulaklıkların içi de bu şekilde bobinaj halindedir. Bunlar, ben bunlardan söktüm. Bir saatten söktüm. Bakın burada birkaç tane daha var. Onları da ben size göstereyim. Bu saatlerin içinden çıkan, saatin motorun dönmesini sağlayan bobinajlardır bunlar. Bunları böyle koyalım. Şimdi koyu renkli olan bu olduğu için size bunu da yapmaya çalışacağım gözüksün diye. Şimdi ucundan tutuyorum ben, bakın. Bu şekilde. Şu an dibinden koparıyorum. Evet, ikinci malzememiz anten. Bu anten bobinajın kalınlığını belirliyor. Şuradan bakalım hemen. Ortadaki üç tane iç içe geçmiş. Şu kısa olmak durumunda. Bundan en son bahsedeceğim. Bu buna geçiyor olacak. Şöyle koyayım yana. Şimdi bunun kalınlığı şu şekilde bakarsanız yaklaşık beş milim civarında. Şöyle göstermeye çalışayım. beş milim civarında. Bu da tam bir tekrar bakalım. Evet, bu tam beş milimmiş. Bu da bunun içine girecek şekilde olmalı. Ve sıkışsın, böyle sert olsun. Evet, şimdi bobinajın sınırlarını belirlemek için şu strafor malzemeden şu şekilde kesiyoruz. Düzelttik. Şimdi buradan bu cetvel kalınlığında siz de yaklaşık bu kalınlıklarda cetvelle kalınlığı belirleyebilirsiniz. Zaten kendiniz karar verebilirsiniz bunun boyutlarına. Şimdi burayı da dik olarak kestik. Şimdi şöyle yapacağız. Ve şuradan bir tane keseceğiz. Buradan bir parça strafordan keseceğiz. Ve görmüş olduğunuz gibi kare küp bir straforumuz olacak. Bundan üstüne kalıp gibi koyacağız. Bir tane daha keseceğiz.
Bunu da alalım, ayıralım. Bunlarla işimiz kalmadı. Şimdi iki tane küp şeyimiz var. Straforumuz var. Bu tavayı da çekeyim şöyle. Biraz. Ee, altına şu köpüğü koyup bunları da üst üste koyup şu ortadaki anteni tam merkezden tam merkezden döndürerek dikkatli bir şekilde batırıyoruz. Evet, görmüş olduğunuz gibi kesti. Bu şekilde de çıkarıyoruz. Evet, kurtulduk. Şimdi bunun içini temizlemek için şuradan sokup ucundan bu şekilde temizliyoruz ve bundan da kurtuluyoruz. Şimdi malzemelerimiz yaklaşık hazır oldu. Bobinajın yerine durması için, çünkü bunu saracağız. Şöyle burada şurada ipi görebiliyorsanız, şurada ip, şöyle geçiş yapayım, görün. Bu ipi öncelikle veya bundan önce siz yine şundan şöyle bir kesin. Bu fazla önemli bir olay değil. Böyle bir parça fark etmez. Ortadan bölün. Bu parça. Şimdi bunu silikonla, silikonu da bu arada açalım. Silikon vasıtasıyla öncelikle bunu alttan geçirerek, mesela şöyle göstereyim. Yakınlaştırayım. Bu böyle. Bunu üstten bastırarak yere doğru bastırıyoruz. Artık buradan gelmekte. Şöyle, şöyle görün. Bu buradan geliyor artık. Hı. Şimdi bunu bu şekilde yapıştırmamız gerekiyor. Bunu bu şekilde yapıştırmak için evet, silikonu bu şekilde sürüyoruz. Ve bu tarafına. Bu aradan tel geçecek. Teli böyle koyun araya. Bu şekilde. Yani şöyle, şu şekilde. Bu şekilde bastırın.
Ve bastırın. Şimdi artık tel buradan geliyor. Buradan böyle iniyor. Buradan alttan gelip şuradan böyle bize geliyor. Şimdi ikinci parçayı köpüğün üstü şöyle düşürerek, pardon, önce şu teli şöyle yukarı kaldırıp dikkatlice yukarı kaldırın teli. Ondan sonra şu parçayı dayayın. Şu ikisinin arasında sıkışsın. Evet, bu şekilde tutup bastırıp silikonu sürebilirsiniz. Bu işlem sarımın sıkılaşması için, bobinajın sıkı sarılması için yaptığımız bir işlem. Zaten anlamışsınızdır. Bu tutuyor şeyi. Bunu. Şimdi ben bunu alttan da yapıştırayım zemine. Ben bu kağıdı kullanmamın sebebi buram parlak olsun ve siz de ince ipi rahat görebilin diye. Evet, artık çekebiliyoruz. Çok da güzel çekebiliyoruz. Şimdi her şeyimiz hazır yaklaşık olarak. Şuradan bir koparalım. Temiz hale getirelim. Şu küplerin o delik kısmından şeyi geçiriyoruz. Teli. Sonra evet, teli görüyorsunuz. Duruyor havada. Şimdi bu konumdayken ortadaki şeyimizi bu konumdayken bu şekilde şuradan geçiriyoruz. Dikkatli bir şekilde. Ve artık ip şeyin arasına sıkışmış oluyor. Köpük parçanın. Ve ipimiz burada. Bunu böyle sarıyoruz. Arka tarafta bu bobinajdan sonra e, alıcıya bağlanan ip olacak. Tutup hafifçe değdiriyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi ipi böylece sardım güzelce. Bu da aktivatörün şeyi. İpi geliyor burada. Evet, şimdi arkadaşlar bunu ikinci parçayı burada şu şekilde dikkatlice Yani bu sıkışık durması gerekiyor. Sıkışık durmuyorsa olmaz bu iş. Bu iki parçanın sıkışık halde beklemesi gerekiyor arkadaşlar. Bu şekilde durdu. Bakın şöyle arası bu şekilde düzgün olmalı. Ve burada diğer parçayı karşıdan şurada tutturuyoruz. Ve artık sarabiliriz. Şimdi arkadaşlar yaklaşık üç yüz tur oldu. Gayet de sıkı sarıldı bu. Buradan hemen şuraya bir kesik atıyoruz dikkatlice ki bu gelen kabloyu şuradan geçirebilelim. Bunu da diğer şeyin tam ters turuna bu şekilde sarıyoruz arkadaşlar. Bunu da sardıktan sonra şurada koparalım. Görmüş olduğunuz gibi şuradan gelen ip şöyle tam üstünü görün. İçeri doğru gidiyor. Şimdi bunu çıkarabiliriz artık. Şimdi bunu çıkaralım. Dikkatlice şöyle yavaşça çevir, hafiften döndürerek bobinajı bozmadan ve bobinajı şekilde göstermeye çalışayım. Evet, gayet kalın, geniş, güçlü bir aktivatör oldu bu. Biraz güçlü olacak yani. Şimdi bize lazım olan iki şey. Bunları da çekelim. Bunları da çekelim.
Aktivatörlü hızlı yapıştırıcı. Bunu her yerde bulabilirsiniz. Tüm yapı marketlerde veya inşaat malzemesi satan yerlerde, boyacılarda falan oluyor. Böyle iki üç tane kürdan elinizde olsun. Ve bunun için de arkadaşlar çok dikkat sürmemiz lazım. Neden? Bobinajın dağılmaması için şu şekilde böyle bir süreceğiz onu. Sürerken kürdan yardımıyla dikkatlice dipten dipten süreceğiz. Çünkü, çünkü buradan böyle çıkacak. Eğer buraya bulaşırsa, e, şu metal kısma bulaşırsa çıkarken yapıştırıcı takılacaktır. E, bobinaj da burada bozulmuş olacaktır. O yüzden bunu böyle direkt damlatmıyoruz kesinlikle. Şöyle şuraya böyle bir kağıt üzerine biraz şöyle damlatın. Bir damla kadar, işte birkaç damla kadar. Ondan sonra bunu dikkatlice şöyle tutuyorum. Hatta şunları da artık koparıp atabilirsiniz. Şimdi dikkatlice alıp şöyle sürüyoruz. Şöyle göstereyim. Çıkmadı. Dikkatlice buraya bunu uyguluyoruz. Bunu güzelce sürdüğümüzden emin olduktan sonra hızlıca şöyle emin olduktan sonra şöyle gösterelim. Bu şekilde bunu soğumasını sağlıyoruz. Artık bobinaj dağılmayacaktır. Şimdi arkadaşlar bunu buradan çıkarmamız gerekiyor. Çıkarmak için şuradaki teli şuradan koparıyoruz ve ucundaki silikon atıklarını şöyle atıyoruz dışarı doğru. Artık bakın burada görmüş olduğunuz gibi şu kayıyor şöyle.
Bu şekilde kaydırıyorsunuz. Bunu bu haldeyken de yapabilirsiniz. Şu kısa olan şeyle ve buna geçen anten parçasıyla şu şekilde geçiriyorsunuz. Bunun kısa olmasının sebebi şuradan tutabilmeniz. Artık bunu buradan tutabilip çekebilirsiniz. Bunu bu şekilde sertçe, dikkatlice ama çekmeye çalışıyorsunuz. Ge- gelmedi. Bu şekilde bastırabilirsiniz. Evet, görmüş olduğunuz gibi yavaşça çıkıyor. Burada dikkatli bir şekilde çekiyorsunuz. Ve bunu kurtardınız. Buna da işimiz bitti. Burada bunu da alıyorsunuz. Buna da işiniz bitti. Şimdi görüntü bu. Burada şu kesik kısımdan, şuradan da göstereyim. Şu kesik kısımdan bunu yırtıyorsunuz. Bakın. Evet, bunu paramparça yapıyorsunuz. Şurada ipi şuradan kurtarıyorsunuz dikkatlice. Bunu da böyle buradan ayırıyorsunuz. Şimdi üst tarafını yapıştırmıştık. Bobinaj elimde. Ve burada da arka ip, yani alıcıya bağlayacağımız ipi görüyorsunuz. Bu ipi şöyle çekiyoruz. Düzeltiyoruz dolaşmadan veya dolaştırmadan. Bu ip de tamam. Şimdi şurası dağılacaktır. Yani çektik mi gelecektir içinden. Bakın görmüş olduğunuz gibi geliyor. Bunun gelmemesi için böyle tutun. Şöyle düzeltin şöyle. Bu hızlı yapıştırıcıdan hemen dikkatlice bir parça alın. Ve dağılacak kısma şöyle içeriden kenardan yapıştırın. Şu arada da şey olmasın. Şöyle, şöyle yapıştırın. Sürün. Ve aktivatörü de buradan sıkın. Artık bu dağılmayacaktır. Şöyle bakın göstereyim. İki tane ipi var. Bu şekilde geliyor.
Şimdi en son iş olarak da bu şu an bitmiş hali. Bunun iç kısmını biraz tutkal alarak iç kısmını güzelce şöyle tutkallıyorsunuz. Ama az olarak, az az. Çünkü bunun içinde mıknatıs çalışacak. O yüzden bu işi titiz bir şekilde yapın. Ve bu işlem de bitti. Her yeri şu an bunun taş gibi oldu. Ve bu kullanıma hazır. Bu kadar. Artık aktivatörümüz görmüş olduğunuz gibi, bunları da çekelim. Çift telle gel gelecek. Burada görmüş olduğumuz gibi buradan gelen kablo alıcıya bağlanıyor. Bu alıcıdan artık bunun kontrolü sağlanmış oluyor. Bunun kontrolünü başka bir videoda göstereceğim. Onu da linki aşağıya koyarım. Şimdilik bu kadar. Bunun bir de bağlama kısımları var. Onu uçak yapım videoları olacak. Mikro uçak yapım videolarında göstereceğim. Uçağı bağlarken siz o göreceksiniz. Şu anda aktivatörün nasıl yapıldığını öğrenin, yeterli. Elimizde aktivatörü şöyle bir sallandıralım. Görmüş olduğunuz gibi. Evet, bu çok narindir. Dikkat edin. Bunu bir de şöyle kıvırarak katlayabilirsiniz. Evet, söyleyeceklerim bu kadar. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğenmeyi, likelamayı ve yorum yapmayı, ayrıca devamının gelmesi için kanalıma abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.